İyi günler arkadaşlar. Bu videomda da size kan almayı ve damar yolu açmayı göstermeye çalışacağım. İlk olarak malzemelerimizi tanıyalım. İntraket halk arasında kelebek olarak biliniyor. Enjektörümüz, bu da pembe intraketimiz, alkol ve serumumuz var. İlk olarak intravenöz yol açmayı göstereceğim. Onun için ilk damarımızı belirliyoruz. Damarımızı palpasyonla palpasyonla hissetmemiz lazım. Bu bölgeden e, damar bulmamaya çalışıyoruz. Buradakiler arter olabilir. E, özellikle şu e, dirsekten alt kısmından e, damar bulmaya çalışıyoruz. Hissedince altta şey, şu an anlatamadığım şekilde bir e, doku var. Böyle yumuşak, böyle kan akımını hissettiğiniz bir doku. Orayı hissettiğinizde orayı alkollü pamukla ortadan dışa doğru ya da aşağıdan yukarı doğru tek yönlü bir şekilde siliyoruz. Alkollü pamukla içeriden dışarı doğru ya da üst taraftan alta doğru tek bir seferde siliyoruz. Orta kısmı temiz kalsın diye. Sonra intraketimizin belirtilen kısımdan gördüğünüz üzere şu şekilde açıyoruz. Yine dediğim gibi şu baş kısmına ve şu beyaz kısmının altındaki yere dokunmamaya çalışıyoruz. İntraketimizin yine sivri üçgen kısmı, yani açık olan kısmı biz yukarı tarafta, diğer sivri kısmı alt tarafta olacak şekilde damara bu şekilde yavaşça giriyoruz. Girerken e, şu şekilde değil de şu şekilde tutup damardan e, otuz otuz beş derecelik açıyla giriyoruz damara. Damara girdiğimiz anda şuraya kan gelecek, kırmızılık. Kan geldiğini görünce oradaki iğne ucunu çıkartıyoruz. Damarda şu plastik kısımla ilerliyoruz. Damara girdikten sonra da intraketimizi oraya sabitliyoruz ki damar yolumuz kaybolmasın, bozulmasın diye bir alttan bir üstten flakonla sabitliyoruz. Sabit, intraketin uç kısmını hissettiğimiz yere bası uyguluyoruz. Bası uyguladıktan sonra buradaki kapağı çıkartıyoruz ama sağa sola atmıyoruz tabii ki bunu. Üst kısma koyuyoruz.
Buradan bası uyguluyoruz ki kan dışarı doğru sızmasın diye. Serumumuzun bu tarafına tekrar dokunmuyoruz ve buraya da temas etmiyoruz. Tek yönlü bir tur çevirince serumumuzu hastaya bağlamış oluyoruz. Serumumuzda hava kalmadığına falan özen göstermiştik zaten. Şimdi de kan almayı anlatacağım. Kan almayı anlatırken de yine dikkat etmemiz gereken şu belirtilen kısımdan açacağız. Şu şekilde kesinlikle yapmıyoruz. Şu belirtilen kısımdan açıp pistonlu kısmını elimize alıyoruz. Diğer kısmını da zaten şöyle bir tur çeviriyorduk. Sonra her iki taraftan yine kuvvet uygulayıp açıyoruz. Tabii ki biz sadece göstermelik yaptığımız için e, iğneyle girmeyeceğiz. E, enjektörümüzde hava olmamasına dikkat ediyoruz. O yüzden bir kere açıp kapatıyoruz ki damardan e, hava vermemiz e, beyin hasarlarına sebep olabilir. Enjektörü tutarken şöyle alttan tutmamaya dikkat ediyoruz. Şu şekilde kalem tutar gibi e, şöyle otuz derecelik açıyla damarı hissettikten sonra, palpe ederek hissettikten sonra damara doğru ilerletiyoruz. Zaten yine kan geldiğini görünce şöyle hafif bir şekilde çekip e, istenilen kadar kan alıyoruz. Kan almadan önce yine içten dışa doğru daire çizerek ya da yukarıdan aşağı tek yönlü bir şekilde siliyoruz.